Dışarıya dinlemeyecek.
Evet arkadaşlar, çok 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 başarılı bir e, maçtı. Hakikaten yani heyecanlı son dakikaya kadar sürdü. Emeklerinize sağlık. E, bu işin senesi de var, bir sonraki senesi de var. Yani maç son değil. Bizde geleneksel hale geldi biliyorsunuz futbol turnuvası.
Geleneksel olarak biz birinci
Değer kattığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Enerjiniz bol olsun.
Bravo! Her zamanki birincilere.
Evet.
Lig usulü yapacağız bir dahaki sefere.
Artık bundan sonraki futbol sahamız TEİAŞ futbol sahası. TEİAŞ futbol sahasını Gaziantep'e kazandırdı. Kendilerine, müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Bizlere bu imkanı tanıdığı için.
Meydan abi gelsene sen burada ne gezin ya?
Yok sen şov yap.
Tamam.
Ee, bu seneki sponsorumuz XKOREN firması. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sektörümüze de yeniler, sektörümüze de hoş geldiler diyorum. Başarılar diliyoruz. Üçüncü ve dördüncülük takımında üçüncülük
Üçüncü TEİAŞ'ın tabii.
Evet, Enerji adına TEİAŞ'a Barbaros Bey'e veriyoruz.
Fatih şunu alayım.
Ya şike yapıp maç alamadınız mı hocam ya?
Evet, biz her sene bir kupamız var.
Bizde, bizde de var, merak etme.
Ben Akın Bey'le Mehmet Bey'le buraya davet ederek teşekkür ediyorum. Plaketleri yok ama organizasyonda büyük emekleri var.
Fotoğraf çekeceğiz.
Getir getir Mehmet abi.
Dur oğlum ya.
Kupayı kim alacak? Kupayı kim alacak şimdi?
Abdurrezzak alıcı, kim alıcı? Ömer alıcı.
Evet, Bebeği Telekom'umuza teşekkür ediyoruz.
O kadar oynadı adam.
Bravo! Bravo!
Arkadaşlar hep beraber.
Sen dur ya.
Sen heyecanlanma. Sen o meşaleyi ver Mehmet'e. Sen fotoğraf çek.
Sen orada olman lazım ya.
Sen düzgün fotoğraf çek.
Yok, ben de girmeliyim.
Ben mesai yaptım.
Sıradaki.
Mehmet Ali yap. Düzgün çek.
Dur daha kaldırma.
Sıraya düzgün durun.
Evet.
Güzel durun.
Betül abi.
We are the champions.
Evet, değişmeyen şampiyon ANEL.
Bravo!
Türk takım, Türk takım.
Getir getir getir.
Getir getir getir.
Bravo.
Hakemimize